Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Şok on iki Temmuz iki bin yirmi beş kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Okyanus Home'dan Linea serisinden beşli banyo seti var. Görseldeki model üç yüz lira. Halı kaydırmaz çift taraflı bant gelecek beş metre yirmi beş lira. Masajlı duş başlığı seti var üç fonksiyonlu yüz kırk dokuz lira. üç basamaklı merdivende on iki Temmuz'da Şok Market'te sekiz yüz lira. Kiwi'den cam silme robotu geliyor, otomatik ürün üç bin beş yüz lira. Sinek öldürücü raket var pilli yüz yirmi dokuz lira. Turbo pervaneli duş başlığı seti de olacak beş fonksiyonlu yüz yetmiş dokuz lira. Aprilla'dan da sinek kovucular var yüz yetmiş dokuz lira. Pirantek markasından buharlı temizlik makinesi dört bin iki yüz doksan lira. Polisan Quartz iç cephe boyası var. Kumsal bej ya da marjinal gri gelecek. on kiloluk kovalar dört yüz lira. Polisan Quartz tavan boyası on yedi buçuk kilogramlık kova beş yüz lira. Gelelim yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak ürünlere. Pril'den sıvı bulaşık deterjanı var. bin dört yüz beş ya da bin üç yüz altı mililitrelik seçenekler yüz kırk dokuz lira yerine seksen beş lira. Bir diğer yirmi beş lira üzeri alışveriş yerinizde Sleepy Bio Natural hijyenik pet çeşitleri on dörtlü onlu seçenekler yetmiş lira yerine otuz beş lira. Bir diğer yirmi beş lira üzeri alışveriş yerinizde Pure Baby bebek ıslak havlu dört tane ellili yetmiş beş lira yerine elli lira. Yine yirmi beş lira üzeri alışveriş yerinizde Torku çıtır gofret var iki yüz kırk gramlık paket seksen dokuz lira yerine kırk dokuz lira. on dört Temmuz'dan itibaren yirmi beş lira üzeri alışveriş yerinizde Şölen Papita yüz yirmi gramlık seçenekler altmış lira yerine kırk lira. on dört Temmuz'dan itibaren yirmi beş lira üzeri alışveriş yerinizde V D kırk yağlama ve pas sökücü sprey yüz elli dokuz lira yerine yüz lira. Sinek kapanı olacak U S B kabloyla çalışıyor. üç yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. İzmir fırçadan kestirme fırça, plastik saplı ürün yirmi beş lira. Saplı rulo da gelecek yirmi santim yetmiş beş lira. Yapışkanlı gider filtresi onlu paket yirmi beş lira. Çift taraflı sihirli bant gelecek bir metre yirmi beş lira. Siyah, beyaz, gri renk seçenekleriyle sprey boya çeşitleri dört yüz mililitre yetmiş beş lira. Çift taraflı akrilik montaj bandı olacak yirmi beş lira. Çift taraflı köpük bant var beyaz elli lira. Sızdırmazlık bandı da gelecek elli lira.
Banyo ve mutfak için sızdırmazlık bandı var, yetmiş beş lira. Tamir bandı olacak on metre ürün gri yirmi beş lira. Evet arkadaşlar, Şok on iki Temmuz kataloğunu inceledik. Diğer marketler için takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.